Vallahi köy buldum.
Kanka oradaki yemekleri havuç mavuç hepsini topla, tarla yapacağım bunu.
Oğlum 62 tane inek etim var kanka, biraz fazla öldürmüşüm.
2, 3, 4, 5, 6 tane elmas da buradan geldi.
Bu arada Mete biraz fazla öldürmüşüm gibime geliyor. Ne dersin? Sen ne düşünüyorsun kanka?
Güzel.
62 tane etim var. Bir tane inekleri biraz fazla öldürdüm. Acılayayım şunları hemen.
Nasıl ama diyor. Bok gibi çıkmışım amına koyayım.
Buğdaylar almama gerek yok değil mi lan tohumları? Sadece havuçları ve
Bir de şarkı olarak da Niloya koymuş ibne.
İnek ölmek istemiyorsan çık.
13 tane elmasım var Maho.
Zaten yeterince katlettim sizi. Kaç tane?
13 tane elmas burada var.
Güzel.
13, 14, 15, 16, 17 tane elmasım var.
Bayağı iyi. Şunları da al.
İyi. Niloya, Niloya. Kömür mü lan bu? Ha, kömür kırdım. Tin çıktı amına koyayım.
Ana!
Tin kırarım.
Evin içinde inek var lan.
Tin kırdım, bir şey çıkmadı.
Evin içine inek girmiş. Ha şimdi çıktı. Kanka ya beyler size glowstone var mı ya hani?
Ne demezsin abi, kaynıyor amına koyayım.
Bana glowstone lazım. Satan var mı lan? Kanka köylüyü kandırayım. 19 buğdaya bir zümrüt veriyor. Kendi buğdaylarını kendilerine satayım mı?
Saat.
Nasıl mantık ama?
Ya da siktir et oğlum, biz yiyelim ama zümrütü götümüze mi sokacağız? Biz yiyelim amına koyayım.
Oğlum kazık lan bunlar. 14 eti tavuk etine şey veriyor. Ha bir zümrüte 7 pişmiş tavuk eti ya. Bu güzel fiyat.
O zaman öyle yap oğlum. Buğdayları al. Zümrüt yap. Bir zümrütü de tavuk pişmiş et al. Etten, ekmekten daha çok doyuluk veriyor.
Dur ben deneyek.
Kısa matematik zekası mı yani?
Oy.
Ben bu zekayı nasıl kurdum lan?
Gelişme.
Lapis buldum da lapis almasak gerek yok lapis yani.
Portal oynamak sana yaradı Mete. Çık lan şuradan. Ne düşünüyorsun?
He?
Portal oynamak sana yaradı.
Tabi lan.
19. Nerede o şerefsiz? Sen misin lan? Tamam dur sen dur. Sen karpuz veriyorsun.
Vallahi maden şeyin bitene kadar buradayım kanka. <laughs>
Sen değilsin. Hanginizdi lan o? Sen.
Sırtımdaki chestplate bitti. Yani kazmam da bitti bitecek. Bayağı item topladım bu arada.
Tamam Mete. 7 tane tavuk eti aldım bir zümrütle. Bir zümrüte.
La gider ayak bir 2-3 elmas daha verse ne güzel olur var ya.
Şunları. Oha lan 64.
Ha, gene lav sesi geliyor.
Bir stack'ten fazla şey toplamışım bu arada. Havuç toplamışım köyden.
Ve evet, baltamın da şeyi bitti.
Balta?
Ben buraya bir waypoint koymak istiyorum.
Balta ne lan? Ama küçük köymüş ya. Burada şey yokmuş ki ya.
Aa,
Üzdü bu. Bir glowstone yok, iki demirci yok burada galiba. Bir de.
ben eve nasıl gidebilirim buradan?
Waypoint attıysan waypoint ışınlanabiliyorsun.
Teleport. Atmadı teleportu.
Nasıl atmadı lan? Teleport to'ya bastın değil mi?
Evet.
Eve ışınlandın eminsin değil mi?
M'ye basıyorum.
Abi waypoint diyorsun.
Waypoint benim.
Eve tıklıyorsun, teleport to diyorsun.
Hayır, ışınlamıyor bende.
Ya ben de yarım saattir öyle gidip geliyorum ben. Oğlum bu creeper'ların gangsters ne böyle amına koyayım?
Ben ışınlanamıyorum.
4 creeper bir yerde.
Bir saniye.
Hop hop.
Senin yan ananı sikeyim.
4 tane creeper var orada.
Senin kafanı sikeyim. <laughs>
<laughs> Anın o siktir.
Aha, domuz buldum. Dur şunu da şu pişi de öldüreyim ben be.
Oğlum adam domuz diyor o kadar.
Gel lan, domuz kaynıyor buraya, gel gel.
Oğlum o kadar et topladım lan ben.
Olsun oğlum, domuz da yeriz. Et ettir. Amına koyayım açlıktan ananı sikeyim.
Oğlum bistek inek eti var zaten. Köyde inek kaynıyor köyde zaten. Geliyor.
Oğlum ben niye hiçbir yere TP atamıyorum?
Kanka istiyorsan ping mi var amına koyayım? Geç vuruyor sanki. Onu uy boost için teşekkür ederim ama ağzıma sıçtım bir yandan da.
Net öldüm bu arada.
Ölmezsin. Time set çekeyim mi?
İstiyorsan evet. Suyun ortasında ne var lan? Petrol mü lan o?
Ha. Petrol Minecraft'ın Instacraft için kullanıyorsun. Amına koyayım zombisi.
Time set değil de sen bir eve TP at, ben atamıyorum çünkü.
Ha öyle mi diyorum? Okey.
Üzerimdeki elmaslarla var ya.
Gel at TP bana hemen.
TP Ferb 37.
Gel.
Allah şükürler olsun.
Ev şurada gel. Önceki evde kullan. Sen niye kullanamıyorsun lan waypoint teleportunu?
Bak basıyorum, waypoint diyorum. Teleportlu diyorum. Hala aynı yerimdeyim.
Abi teleport demeden önce eve tıklaman gerekiyor ama.
Tamam.
Waypoint eve bas.
Waypoint. Bak tıklıyorum. Ve bak hala aynı yerdeyim.
Abi sen direkt teleport to diyemezsin. Yani eve tıkladı, Allah Allah. Ben de yarıyor ama ilginç.
Sokacağım ya. Yarıyorsa yarıyor. Amına sokayım böyle işin. Anam sikildi <laughs> madende ya. Dur o kadar madeni şeyler var ki üzerimde.
Sen bir şuraya bak bir.
Şu elmasları ver bana. Ben şu dirili bir doldurayım.
Elmaslar sende zaten amına koyayım.
Elmaslar bende zaten, evet. Toprak var, kazma var. Şunu at. Bu kalsın. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunun birini şuraya koy. Şu benim envanterimde kalsın. Daha benim çantamda da o kadar şey var.
Lan aşağıya şey koydum bak. Aşağıya şey koydum. Tohum falan koydum.
Tamam, şu madeni şuraya atayım.
Patatesleri koydum.
Tamam, çantanın bütün her şeyini aldım, açtım. Sen git, siz gidin şöyle. Git, git. Git abi, git, git. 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 Ben aşağı bir ineyim.
Sen bir fırına baktın mı sen?
Var ya sen mi benim şu toprakları şuraya at, tahta kalmış dedim. Tahtaya at. Flint'i nereye koysam? Flint'i maden yerine koyayım.
Gel gel Flint'in madenlerini oraya koyalım.
4 tane de etim var abi. Eti nereden pişiriyoruz?
Elmasları da ben pişiriyorum şu an oğlum zaten.
Şundan alayım.
Et lazımsa
30 tane kömür kalmış. Tabii kömür takviyesi yapayım hemen 2 dakika.
elmasları nereye koydun? Elmaslar nerede bu arada?
Üzerimde şu an.
Koysun oğlum sandığa lazım değilse. Şeyin drillini yap kanka. Drillini upgrade et Diamond'da.
Edeceğim. Drill'i dolduruyorum şu an. Bir doldurayım.
Dolmuş bu arada.
Şimdi backpack'e koyacağım dolması için.
Direkt sömürecek amına koyayım. Ben bakarım Batman'e. Git.
Baba yapacak.
Git ben Batman'e bakarım. Sen git elmas kaz, dilini elmas yap.
Koyuyorum. Elması unuttum amına koyayım. Bir dakika, koyunca içinde mi duruyor?
Koyuyorum diye yere attı adam.
Ha, durmuyor. Şöyle koyuyorum abi. 3 tane şöyle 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 yapıyorum ve Diamond Drill oluyor. Tier 1'den nasıl yükseltiyoruz bunları bu arada?
Abi ben koyacağım bir dakika, biraz enerji olsun. Abi tier 1 overclock upgrade'lerini yapayım.
Tamam.
Nasıl lan şu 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 nasıl lan? Overclock upgrade, overclock upgrade, Diamond drill.
Bu crafting guide'da sıkıntı var kanka. Yanlış yapılış gösteriyor. Normalde 3 tane Overclocker upgrade gerekiyormuş. Bir tane de Advanced Circuit gerekiyor.
O zaman
Yani bana yine şey lazım. Glowstone Dust lazım. Glowstone Dust olmadan yapamam. Ah.
kanka orijinalinde öyle değilse onunla uğraşmaya gerek yok.
Ya buradaki yanlışmış yani. Crafting Guide'da gösterilen şey yanlış şu anda. İnternetten baktım. 3 tane upgrade, 2 tane Advanced Circuit gerekiyor. Bir Advanced Circuit içinde Glowstone Dust lazım bana kısaca yine. Yani Glowstone Dust bulmadığım sürece ben şey yapamıyorum. Sana Advanced Diamond yapamam.
Tamam, NP o zaman. Şunu takıyorum ben sırtıma. Canımı da doldurayım.
Hop. Ben şuraya şunları boşaltayım.
Tamam, demirler çalışsın. Ben yanıma yedek bir cobblestone alıyorum.
Ben de kaç şunu ne yapayım.
38 tane yeter. Maden çantasına atıp ben madene geri gidiyorum o zaman.
O zaman ben de biraz da köy arayışına devam edeyim. Belki güzel bir şey bulurum.
Aha, ışınlandım lan.
Ev waypoint'inde sıkıntı var o zaman senin.
Güzel.
Neyse ben devam ediyorum köy arayışına. Yak bakalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bir dakika. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Yak.
Senin kafanı sikeyim. Yanlış kurdurdum portalı. Amına soktum.
Alt taraf çok mu bu?
Bura ikili olması lazım oğlum. Üçlü değil.
Ha öyle miydi? <laughs>
Ama çalışıyor olması lazım.
Bak!
Bu ama burada bok gibi gözüküyor ama haberin olsun.
Bir şey olmaz be. 3'e 3 işte. <laughs> Kırıyor bir de. <laughs> Kırmaya çalışıyor. Kırılıyor mu lan bu böyle? Kırılamıyor, kıramıyor. Oğlum bloğu kırsan niye orayı kıracağım diye uğraşıyorum. <laughs> Diye yemek yiyor.
Ka böyle büyük mü kalsın?
Kalsın ne olacak ya? Ne izleyici? 3'e 3 kanka işte.
Ananı sikeyim. Hay a.
<laughs> Sikti yolu ya. Ne yapıyoruz? Girelim mi? Bir glowstone toplayalım mı? Gidip.
Yarın toplayacağız bitches. Yarın.
Tamam, tamam.
Yeter artık.
Tamam. Ben eve gidiyorum.
İnsanın girince çıkası gelmiyor oyundan amına koyayım.
Çatıdan eve atlayacağım ben. Zaten ölür müyüm lan?
Dur.
Ne oldu lan?
Ya niye atladın ya?
Atlamadım lan. Ne var?
Senden korkanın kemiğini sikeyim Mahmut.
<laughs> Üç çıkıyoruz o zaman. Bayağı bir şey toplamışız lan. Yani.